Nobel Barış Ödülü adayı dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Merak Nedir ve Nasıl Canlandırılır isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Merak uyanışı. Birey berrak bir bakış açısına sahip olduğunda an be an büyük şaşkınlık içinde olur ve olup bitenleri merak eder. Aslında bu merak duygusu hayatın baharatıdır. Çünkü meraksız hayat bayattır. Hayattaki en şaşırtıcı şey, insanların yaşamdaki şeyleri merak etmemeleridir. Nitekim insanların hayatı üzüntülü, sıkıcı, sevgisiz, eğlencesiz ve depresyon dolu bir hale gelir. Çünkü merak hayatın en büyük eğlencesidir. İşte bu nedenle herkes çocuklukta sahip olduğu merak etme özelliğini geri kazanmalıdır. Birey yine etraftaki her şeye merak dolu gözlerle bakmalıdır. İşte bu merak duygusuna bilmeme hali eşlik eder. Fakat birey sadece bilmemekle kalmamalı, bir de bilmediğinin farkında olmalıdır. Yalnızca o zaman merak ateşlenir. Herkes pek çok şeyi bilmiyor ama buna rağmen hiçbir şeyi merak etmiyor. Neden acaba? Çünkü bilmediğinin farkında değil. Zira bildiğine inanıyor. Daha doğrusu çevresi onu bildiğine inandırmış. İşte bu gerçek dışı inanç yüzünden birey bilmediğinin farkında olmaz ve sonuç olarak merak etmez. Lakin bilmeme halinin farkında olmak, cahil olmak demek değildir. Zira en büyük bilgeler bilmediklerinin farkındadır. En büyük cahiller ise her şeyi bildiklerine inanır ve hiçbir şeyi merak etmez. Merak doğuşu. Aslında bilgi ve bilgisizlik aynı boyutta bulunan olgulardır. Zira bilgi daha az bilgisizlik, bilgisizlik ise daha az bilgi demektir. Bu iki olgu arasındaki fark derecelerle ilgilidir. Burada en önemlisi şudur: Bilgisizliğin farkındalığı merak doğurur. Gerçek şu ki saf merak hali hem bilginin hem de bilgisizliğin ötesindedir. Bir insan saf merakla dolup taştığında hayat bir kutlama haline gelir. Şayet birey merakla doluysa varoluş yeni keşiflerle doludur.
Bir şeyi aramak, o şeyi merak etmek demektir. Zira insan yalnızca merak ettiği şeyleri arar. Esasında bir merak yoksa arayış da yok. Meraktan arayış, arayıştan ise bilgelik ortaya çıkar. Ayrıca arananı bulmak için sadece meraka ihtiyaç var. Merak dolu gözlerle görmek, çıplak olmak gibidir. Bir insan merak ettiğinde bütün dogma giysilerinden çıplak olmalıdır. İşte o zaman birey mutlak gerçeğe varabilir. Yani insan dayatılmış bütün dünyevi bilgileri bırakmalıdır. Zira bir insan dünyevi bilgiyle hareket ettiğinde merakı bozulur. O yüzden gerçeğe varamaz. Birey merak içinde bilmediğinin farkında olarak bilgi arayarak geldiğinde bilgelik kapıları açılır. O zaman birey gerçeği bilebilir. Ancak bütün dayatılmış teorilerden özgür olan insan, yani dünyevi bilgisi olmayan kişi mutlak gerçeği bilmeye muktedirdir. Zira insanın aklında dünyevi bir fikir varsa merak bozulmuş demektir. Merak yükselişi. Acaba merakın yükselişi sayesinde bir insan geleceği bilebilir mi? Bilemez ama görebilir. Buna öngörü yetisi diyoruz. Ama nasıl? Bunun tek yolu tekamülsel teknikleri düzenli uygulayarak merakın yükselmesi ve duru görü yetisinin devreye girmesidir. Lakin geleceği mantık yoluyla bilmek olanaksızdır. Gerçek şu ki hayat bir gizemdir ve insan hayata dair ne kadar çok şey öğrenirse o kadar sır dolu hale gelir. O yüzden hayat bir teoreme veya düstura indirgenemez. Hayat bir doktrin haline getirilemez. Bir insan hayatı ne kadar merak eder ve derinlemesine incelerse hayatı o kadar bilmediğini anlar. Ayrıca bu bilmeme hali son derece zevk vericidir. Merak yükselince bilmeme hali bir kutlamaya dönüşür ve güzel kokar. Zira merak sayesinde bilmeme hali genişlediğinde, çünkü bir insan ne kadar çok merak eder ve bilgi edinirse o kadar az bildiğini bilir, ego zayıflar, daha doğrusu saydamlaşır. Sürekli merak içinde olan bireyin bilmeme halinin genişlemesi egoyu gömer.
O zaman merak yükseldikçe yükselir ve birey tarif edilmez bir haz içinde olur. Yükselen merak en büyük keyiftir. Dünyevi bilgi ise en büyük keyifsizlik. Aslında dünyevi bilgi dolu insan keyifsiz insandır. Neden acaba? Çünkü bir insan ne kadar çok dünyevi bilgi edinirse o kadar ciddileşir. Hatta ciddilikten ölecekmiş gibi olur. Şayet bir insan ne kadar çok dünyevi bilgi yüklenirse o kadar çok bilgi yükü altında ezilir ve merakını kaybeder. Merak kaybı. Dünyevi bilgi yükü altında ezilen kalp artık şarkı söyleyemez ve dans edemez. Kafalar şişer, kalpler ise küçülür. Dünyevi bilgi dolu kafa kanser tümörü gibi büyür, bütün organizmayı zehirler ve insan kafa ağırlıklı olur. Merak insanı dünyevi bilgi yükünden kurtulduğunda tüm varoluşla barış haline gelir. Dünyevi bilgi zihinsel bölünmelere neden olur. Çünkü dünyasal bilgi bireyi varoluşsal bilgelikten ayırır. Ebedi özdeki bilen bilinmediği için bilen bilinenden ayrıdır. Bu ayrılık yüzünden birey sürekli bir şeylerin eksik olduğunu hisseder ve endişelenerek üzülür. Ancak merak sayesinde birey bilmeyen olduğunu kabul ettiğinde varoluşla bir olur. Dolayısıyla bilme böler, bilmeme ise birleştirir. Keza başlangıçta insan evladı merak eder ve dünyasal bilgiler edinerek bölünür. Ama daha sonra varoluşu merak eden birey, varoluşsal bilgiler elde ederek mutlak birliğe ulaşır. Bilmeme hali merak etmeye neden olur ve merak eden insan varoluşun içinde erimeye başlar. Bu durumda bireyin nerede başladığı, varoluşun ise nerede son bulduğu ve bireyin nerede son bulduğu, varoluşun ise nerede başladığı bilinemez. Birey yeniden kelebeklerin peşinden koşan, yabani çiçekler toplayan, deniz kabukları arayan vesaire merakla dolu bir çocuk gibi olur. İnsanın gözleri çocukluğunda olduğu gibi merakla dolar. Bu saf merak sayesinde birey varoluşu sevmeye ve hissetmeye başlar. Merak hissi.
Burada bilmek değil, sevmek ve hissetmek önemlidir. İnsan varoluşu koşulsuzca severek ve hissederek tıpkı çocukluğunda olduğu gibi saf merakı yaşamaya başlar. Artık dünyasal bilgi ilgi çekmez, varoluşsal bilgi merak edilir. Saf meraka yalnızca tekamül sayesinde ulaşılabilir. Bunun başka bir yolu yoktur. Tek yol tekamüldür. Saf merak aracılığıyla birey her şeyi nasılsa öyle algılamaya başlar. Birey tekamül yolunda niye sorularına doyurucu yanıtlar bulur. Sorulan bütün neden soruları çözümlere ulaştırmaktadır. Gerçek şu ki varoluşun dünyevi bir nedeni yoktur. Aslında maddi evren anlamsızdır. Var olmaması gerekir. Maddi evrenin var olmasının tek nedeni ebedi varlıkların eğlenmek istemeleridir. Merak eden insan şunu sorar. Kadınlar ve erkekler niçin burada? Bu soruya dünyevi düzeyde yanıt bulunamaz. Varoluşsal düzeydeki yanıt ise şudur. Kadın ve erkek bedenleri ebedi varlıkların aşk oyunlarını oynamaları içindir. Bu arada sevginin ve bilincin var olması için hiçbir dünyevi neden yoktur. Onlar nedensizce var olmaktadır. Bu metafizik gerçeği idrak eden meraklı insan artık bu tarz niçinleri bırakır çünkü metafizik yanıtını almıştır. Merak dolu insan doyurucu yanıtlar aldığında sessizleşir, tatmin olur ve bilmeme moduna ulaşır. O zaman birey birdenbire niçin, neden ve nasıl sorularını sormadığı bir ana gelir ve o anda kalır. Merak saflığı. Bu durumda insan merak içinde şarkı söylemeye ve dans etmeye başlar. Birey neden şarkı söyleyip dans ettiğini sormaz ve cevabı da aramaz. Zira yanıt dünyasal düzeyde değil, varoluşsal düzeydedir. Bu metafizik soru sorulmaz ve yanıtı da duyulmaz. Çünkü sorulara ve yanıtlara kelimeler yetmez. Bütün dünyevi sorular gereksiz, dünyevi yanıtlar ise yanlıştır. Artık varoluşsal sorular sormanın zamanı gelmiştir.
Aşk neden var? Şarkı neden dans ettiriyor? Neden mutluluk var? Neden hayat var? Neden kutlama var? Neden çiçekler var? Neden müzik heyecanlandırıyor? Neden bir kelebek dikkat çekiyor? Neden varoluş var? Bütün bunların dünyevi nedeni yok. Lakin merak eden insan bir neden bulursa yine de niçin sorusu ortaya çıkar. Dünyevi gerçek dışı yanıtlar yeni sorulara neden olur ve çözümler ortaya çıkmaz. Şayet birisi dünyayı Tanrı yarattı derse, Tanrı neden dünyayı yarattı sorusu akla gelir. Bu soruya verilecek uydurulmuş, gerçek dışı dünyevi yanıt hiçbir şeyi çözmez. Sadece sorular katlanarak artar. Mesela dünyayı Tanrı yarattı iddiası başka bir soru daha doğurur. Dünyayı yaratmadan önce Tanrı ne yapıyordu? Dünyevi bakış açısıyla çözülemeyen sorular çok daha tuhaf sorulara neden olmaktadır. Merak yasaklanması. Bu tür tuhaf sorulara cevap bulamayan teologlar sorulardan nefret eder ve merakı yasaklar. İşte bu nedenle teologlar asırlar boyunca merakı kötüler ve meraklı soruların şeytan işi olduğunu söyler. Bu kişiler herhangi bir soruya cevap bulamayınca ve sıkışınca şeytan işidir der ve işin içinden çıkar. Ama gerçekten de işin içinden çıkar mı? Hayır, kesinlikle çıkmaz. Sadece daha da çıkmaza doğru sürüklenir. Buna rağmen uydurdukları şeytan merakı kötülemek ve yasaklamak için çok elverişli bir icattır. Teologlar ne zaman sıkışırsa şeytan onların yardımına koşar ve sonuç olarak onların en iyi dostu olur. Zira onlar şeytanla yatıp kalkar ve körle yatan şaşı kalktığı için onlar da asırlar boyu gitgide daha da şeytanlaştı. Çünkü merak eden insanlara işkence yapan ve diri diri yakan kişilerin kesinlikle şeytanlaşmış olmaları gerekir. Bu acımasız eylemleri Tanrı adına yapanlar aslında şeytana çalışıyordu. Gerçek şu ki bir insan ne düşünürse odur. İşte sürekli şeytanı düşünen bu kişiler olmayan şeytanı oldurdular. Çünkü şeytan oldular ve merak etmeyi yasakladılar.